Aldın mı anneciğim?
Aldım.
Tamam, hadi getir bakalım, yemeklerimizi yapacağız. Önce yıkamamız gerekiyor. Neler aldın bir bakayım, sepeti boşalt buraya. Oo, kabak almışsın. Bu ne? Mayonez mi? Ko- Bu mayonez, tamam.
Be, mayonez.
Evet. Başka ne aldın? Oo, muz çok severiz. Başka? Mısır. Masal mısırı çok sever. Siz de sever misiniz bebekler?
Şey yok.
Seviyorlar mı annem?
Evet.
Çilek mi aldın bir de? Aman çileğe alerjisi var Masal'ın. Sizin çileğe alerjiniz var mı?
Yok.
Hayır, yok yok. Yokmuş anneciğim.
Anne bak.
Tamam, biz şimdi size bekleyin. Çok güzel şeyler hazırlayacağız.
Anne bu şeye.
Ama önce Masal bunları yıkasın. Hadi bir tanem yıka bunları. Evet, yıka güzelce. Koy kenara. Evet. Evet. <laughs> Üstüne silme canım. <laughs> Biz üstümüze mi siliyoruz onları annem? Evet. Harikasın, tamam. Onu yıkamıştın zaten. Mayonezi yıkamana gerek yok bebeğim. Tamam, o kenarda kalsın.
Bunu.
O da muz.
Bunu da
Evet, çileği de yıka.
benim şey.
Tamam. Evet, şimdi evet, bir de bizim şurada bir patlıcanımız olacaktı.
Annesinin ayının yok. Benim şey.
Bunu da alalım. Bunu da yıka bir tane. Tamam. Evet, şimdi bunlarla yemek yapman gerekiyor. Bıçağını al. Ama bu arada şu alışveriş sepetini bence düzelt. Çok oraya attın gibi oldu onu. Heh, koy onu da. Aferin.
Şimdi arkadaşlar kes kes.
Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi benim kızım kesecek onları.
Kes kes.
Ama şey yap anneciğim.
Ne?
Tepsiyi al, tepsinin içinde kes, yerde olmaz çünkü.
Anne bana bunu ver.
Onu mu istiyorsun?
He.
Tamam. Evet, bu tepsiyi alalım.
Koyuyorum.
Buyurunuz efendim.
Bunu koyacağım bunu.
Buraya koyabilirsiniz. Evet, koyunuz.
<laughs>
Heh. Hadi bakalım.
Keseyim.
Kesiniz. Ay, size patlıcanlı, kabaklı yemek yapacak benim kızım.
Bak bu bak çilek değil.
Çilek meyve. En son meyve olarak size çilek ve muz ikram edeceğiz. Bir yanına da ne yaptık anneciğim? Biz pasta yaptık değil mi? Evet, şurada bir tane pastamız var. Yanına çok güzel bir çikolatalı pasta yaptı Masal size. Onu ikram edecek. Evet, harikasın bebeğim. Tamam, şimdi onların üstüne sos dök bence birazcık. Tuz dök, tuzunu al.
O şişeni aldım.
Evet. Hayır, oradan bir tane bardak al. Gerçekten bardak al anneciğim.
Burada kaldım.
Bardak al. Bir tane de oradan kaşık al kendine.
Allah, mutfağımız devrildi. Blenderımız devrildi.
Dur ben sana yardım
Dur, ben yardım edeyim sana. Onu ben koyayım. Allah, ben de devirdim. Mutfağı biz devirdik. Bunu şuradan alalım bence. Sen yap anneciğim. Heh. Evet, bunu buraya tekrar geri koyalım. Hadi aldın mı?
aldım.
Kaşık. Ben vereyim sana.
Işık ver.
Al bakalım.
Teşekkür.
Tuz koy üstüne. Evet. Hı hı. Bravo. Şimdi tuzu tekrar kaşığı tuzun içine koy.
Ne?
Koy kenara. Anneciğim tamam, bunu bırakıyoruz. Bu kaldı. Bu tuzumuz bitti. Şimdi üstüne birazcık böyle e, yağ dök. Bak oradaki o yağ olsun. Evet, al onu. Hı, yağla.
Yıldız.
Tamam, şimdi kaşık al eline oradan. Büyük kaşıklardan al. Evet, karıştır şimdi anneciğim onları böyle. Hmm, karıştır annem. Gerçekten böyle tuzla yağ birbirine karışsın. Böyle güzel bir tadı olsun, tamam mı? Evet.
Bir, bilmiyorum.
Tamam. Şimdi onları fırına atma vakti geldi. Ben atayım mı?
Ben atayım.
Ha, sen mi atacaksın?
Şimdi.
Tamam. O zaman şimdi buradaki fırınımızı atacağız. Ben şöyle fırını sana doğru döndüreyim.
Aa, aa, çiçek.
Evet ama daha çalıştırmadık ki fırını. Evet. Aç fırınını. Aç bakalım fırını.
Açtım.
Evet, hadi bakalım. Koy şimdi pişsinler. Güzelce koy. Heh, kabaklar.
Bu ben.
Önce kabakları pişirelim.
Tamam.
Hı hı.
Yanına da bu kakası.
Evet, önce kabakları pişir. Tamam, kapat şimdi fırının kapağını.
Hmm.
<laughs> Evet, tuşlarına da bas, ayarla süresini. Tamam, pişsin şimdi o orada. Sen de o sırada bu patlıcanlar burada kalsın, tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi bunları meyvelerini böyle al. Bence kenara koy. En son ikram edeceğiz onları. Ama bu yağlı tepsi, yağlı tepsiye koymamalısın.
Koydum.
Anneciğim sen her yere her şeyi koyuyorsun ya.
Neyi koyacağım anneme?
Anneciğim oradaki diğer tepsiye al. Evet. Diğer tepsiyi al. Diğer tepsinin iç... Ay, mutfak dağıldı. <laughs> Ya bizim elimiz ayağımız birbirine karıştı. Bugün her şeyleri döktük biz mutfaktaki. Kusura bakmayın misafirlerimiz. Biz aslında çok sakinizdir yemek yaparken ama şu an bir karıştırdık her şeyi.
Bak yap.
Aman Allah'ım.
Bak yaptım. Bak yaptım işte.
Tamam, hadi tepsiyi al artık oradan.
Anneciğim tepsiyi al. Şu an bardakları düzeltmeye çalışıyor. Hadi tepsiyi al bakalım göreyim.
Dökmeyeceğim bak.
Dökme he.
Bak döktüm.
Koy şimdi içine meyveleri. Tamam.
Bir tane de böyle.
Evet tamam, meyveler orada dursun.
Ya da
Şu mayonezimizi de koy ketçabın yanına.
ne yedim?
Oraya. Koy orada dursun. Heh, mısırı da kenara koy. Unutma fırında yemeğimizi de unutmayalım. Tamam, bu arada pastayı al hadi. Evet pastayı al.
Bak, dur, dur, o, orada dursunlar.
Tamam pastayı al bakayım. Şimdi bunun içine koy.
Oldu.
Yapalım. Getir at içine. Olmadı kızım hadi ya. Her yere döktük her şeyi.
Bak yaptım.
Evet bızıt yap hadi bızıt. Karıştır bızıt. Evet oldu mu?
Oldu.
Çıkart bakalım. Hani neredeymiş? Oo, çıkart bakalım içinden olmuş mu pastamız?
Oldu.
Oo, harika. Tabağa koy onu, tabağa götürme bebeklere, en son vereceğiz onu.
Bu bitti.
Evet, hadi yemekleri çıkart şimdi. Fırındaki yemekler. Kızım onlar pişmedi patlıcanlar.
Bunu bir şey
Anneciğim şimdi patlıcanları pişirmen lazım.
aldım bunu ben.
Evet kabakları çıkart, dikkat et yanma. Öf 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 öf. Çok sıcak, çok sıcak.
Koyuyorum.
Koy koy koy. Şimdi patlıcanları koy içine, onlar da pişsin.
Onlara bunu neyi koyacağız?
Heh. Ay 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 dökülecek her şey şimdi. Sen bu sırada çay da yap da bari misafirlere.
Peki
Çay da verelim.
ben onu aç açıyorum.
Tamam aç hadi. Evet şimdi misafirlere çay da yap.
Tamam. Nerede benim şeyim?
Orada çaydanlıklar. Lütfen dökme bu sefer. Fırını da devirmeden git. Ay misafirleri de ezeceğiz biz şimdi.
<laughs>
<laughs> Misafirler ezilecek şimdi, bebekler ezilecek. Hadi annem basma onların üstüne.
Baş bunu.
Heh, ay fırın devriliyordu.
<laughs> Değil mi de anne ben?
<laughs> Devrilmedi annem, evet.
Ben bunu ayıracağım bebeke.
Tamam sen şimdi çay da yapacaksın ama.
Şişe şey yapıyor bak.
Heh, evet bebeklere çay yap. Bardaklar onlar değil anneciğim, orada çay bardaklarımız bizim. O bizim kaşıklığımız. O kalsın kenarda. Bak bardaklar önünde.
Benim önümde.
Evet tabaklar da onun yanında.
Böyle. Bu.
İki tane bardak koyacaksın.
İki de.
Evet.
Evet, bir diğerine de şimdi bir tanesine ver.
Bir tane de bunu bu olsun.
Hı hı, dökme çayı da dökecek şimdi.
Koy. <laughs>
Ben düzeltirim. Sen öbürüne yap. Heh.
Ben koydum.
Tamam, şimdi diğerine de yap.
Aa, çiçek bu. Karıştırıyor.
Ay karıştıracağın şey o mu anneciğim? Çay kaşığı verseydin keşke, rezil ettin bizi.
Bu.
Şey, bizim evimizde çay kaşığımız var aslında. Evet.
Bak.
Evet o evet anneciğim, sen niye öyle yapıyorsun, kocaman yemek kaşığıyla karıştırdın ya çayı. Tamam, öbürüne de ver hadi.
Ben
Çay yapsana öbürüne de, ayıp olacak şimdi.
o
Çabuk bir tanesine verdin, öbürü bakıyor.
bir tane de hangisi olsun? Bunu olsun.
Sen bilirsin. Bir tane daha tabak al.
Bir tane de
Tabak da al, tabak. Bak orada var tabağımız. Hı.
küçük kabak alacağım ben.
Evet. Tamam, şurada da çay kaşığımız da vardı. Hı. Tamam. Dök çay da dök. Ay Allah ya, bizi var ya çok beklediler. Fırında yemek de yanacak şimdi, çabuk ol.
Ben ben olsun bu.
Tamam, o da öyle olsun. Hadi hadi. Ay kusura bakmayın lütfen. Biz sizi bugün çok beklettik. Aç kaldınız bizim yüzümüzden.
Bak oldu.
Heh. Ay tamam, bir çaylarınızı için. Biz şimdi yemekleri getiriyoruz. Masal çabuk anneciğim çıkart Masal, çabuk yemekleri çıkart.
Tamam.
Ezme ya bebekleri, ezme.
Eşledim bak. Eşledim.
Tamam ver hadi, yesinler artık, ver.
Dur ben sen şişe gideceğim.
Ay fırınımız da devrildi, yanacaksın. Öf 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 öf, yanacak şimdi, yanacaksın.
Yan yan bacak.
Evet.
Şişe.
E çatal kaşık vermeyeceğiz mi biz onlara?
Bunu kıştıracağım.
Ha ver, tamam ver. Ver tamam, onlar kendileri karıştırsınlar artık. Bırak, boş ver. Şuradan çatal kaşığı da ver de yesinler artık. Buyurun efendim, afiyet olsun.
Nam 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 nam.
Ha sen mi yedireceksin?
Evet. Bunlar büyük.
Tamam anneciğim. He.
Nam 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 nam.
Patlıcan güzel olmuş mu? Beğendiniz mi? Sorsana, beğenmişler mi?
Beğenmişler. Nam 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 nam.
Beğenmişler mi? Mutfağın haline bak, biz bir yemek yapacağız diye tüm mutfağı dağıttık.
Dur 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 ben siz dur bu bunu alacağım ben.
Ne? Nereye gidiyorsun? Ha, çilekle muzu da ikram et. Evet evet evet, onu da unutmayalım. Hiç tabağımız çanağımız da yok, koyamadık ya.
Unutmuyorum.
Ah fırın yine de. <laughs>
Ben bunu yapayım.
Anneciğim biz bir daha misafir çağıracağımız zaman iki kere düşünelim, olur mu? Onlar gelmeden önce hazırlayalım yemekleri ya.
Şey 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 e, şeyimi Ben ben bu keseceğim bunu ben.
Rezil olduk ya.
Uşak Bey sana.
Bıçak vereyim sana. Ha, hamburger de mi vereceksin? E, anneciğim yani hepsi karıştı biraz sanki. Onlar da hiç yemiyorlar zaten. Neden yemiyorsunuz? Beğenmediniz mi?
Bey
Beğenecekler değil mi?
Bak. Nam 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 nam. <laughs> Yiyor bunu ayağına.
Evet annem.
Ben, ben şey alacağım.
Ne?
Şey alacağım ben.
Ne alacaksın?
Şey.
Şey, ne?
Şey keseceğim. O bu şurada ben buradan geçeceğim.
Evet geç tamam. Ah, Allah. Ne almaya gidiyorsun?
Ben, ben e, şey alacağım. Bunu alacağım.
Ne o? Tabak.
Kabak.
Kabak. <laughs>
Şey alacağım ben.
Ne alacaksın sen?
Kaşık.
Tamam. Hadi bence artık misafirleri geçirelim, gitsinler onlar, yeter.
Yeter.
Bence gitsinler artık.
Yeşil.
Hadi hoşça kalın. Tekrar gelin bize. Buyurun gelin tekrar. Sen onları arabayla götür, tamam mı?
Tamam.
Arabana bindir, götür evlerine kadar. Hayır, o arabayla değil. Kendi gerçek arabanla götür.
Ne?
Annem arabayla götürsene sen. Market arabasıyla mı götüreceksin misafirleri? Kafasından tuttun zaten.
Bunu mu keseceğim?
Kızım üstlerine mi oturacaksın? <laughs> Kucağına al onları. Kucağına otur sen. Sen otur, kucağına al onları.
Ne?
Otur sen arabana.
Tamam. Bunu ben buraya koy.
Kızım onlar öyle gider mi? Sen nasıl götüreceksin onları?
Ben orada
Ay rezil olduk biz. Hı.
bakmayacağım.
Tamam hadi şimdi götür onları evlerine de. Bir daha zaten gelmezler kesin bize.
İş o dede başlar.
Tamam sen birazdan gel hadi. Hoşça kalın. Yine buyurun, yine gelin bize. Gittiler. Evimiz bu hale geldi. Misafirlere rezil olduk biz.